Herkese merhaba. Biz Mavi'nin doğum günü için Osaka'ya geldik. İlk günümüzde birazcık sokaklarda gezdik. İkinci gün Universal'a gittik. Şimdi üçüncü günümüzde de Osaka Akvaryumu'na geldik sabah erkenden. Ve gerçekten çok sakin. Şu anda Osaka O hal durumunda olduğu için sanıyorum yüksek ihtimalle insanlar çok daha fazla dikkat ediyorlar. Çok fazla sokağa çıkmıyorlar e, gerekmedikçe. Ama bizim zaten planlanmış bir seyahatti. O yüzden e, geldik ve şu an <laughs> geziyoruz. Neyse ki ama bizim için çok güzel oldu çünkü çok boş, çok rahat rahat gezebiliyoruz. Osaka Akvaryumu da Japonya'nın en ünlü akvaryumlarından bir tanesi ve inanılmaz güzel. Gerçekten bir gün Japonya'ya gelirseniz, Osaka'ya da yolunuz düşerse mutlaka bu akvaryumu gelin görün. Dışarıdan bu şekilde görülüyor. İçerisi tamamen spiral şekilde e, dizayn edilmiş. Ortada çok büyük bir akvaryum var. Etrafta da, yani onun dışında da böyle küçük küçük akvaryumlar var ama hepsinin özelliği çok derin olması. Böylece balıklar için ve işte diğer canlılar için e, okyanusa benzer bir yaşam olanağı sağlıyor. O yüzden çok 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 güzel gerçekten ve gezerken de o spiral şeklinde sürekli aşağıya doğru iniyorsunuz ve derinlere indikçe okyanusun, e, denizlerin nasıl değiştiğini görmüş, gözlemlemiş oluyorsunuz. Bunlar burada. Merhaba.
Mavi ile dünyanın en büyük dönme dolaplarından bir tanesine bindik şimdi. Tempozan Ferris Wheel. Gerçekten <laughs> çok büyük. Bugün rüzgarlı falan olsaydı bilmezdim de. Bu tarafa da bakmak ister misin? Bak buradan da demin içine girdiğimiz akvaryum gözüküyor. Universal Studios bile gözüküyor şu anda. Karşımızdaki köprüden daha yüksekteyiz. En tepeye galiba çıktık şu anda. Şu anda en yüksek noktasındayız. <laughs> Douglas Tayvan tavuğu diye bir şey aldım böyle. Dev. <laughs> Bayağı şinitsel gibi ama şinitselden bile büyük neredeyse. Şimdi Amerika buraya geldik. Burası Osaka'nın Harajuku'su gibi. İnsanlar bir daha değişik burada. <laughs> Gençler genelde burada takılıyor. Burası Japonya'da gördüğüm en pis yer diyorum. Çünkü yerler sigara izmariti dolu. Bira kutularını falan bırakmışlar burada böyle. Değişik bir bölge.
Böyle retro tilt makinelerinin olduğu, tilt deniyordu değil mi bunlara? Tilt makinelerinin olduğu bir yere geldik şimdi. Çok acayip. Böyle de komik bir şey gördük sokakta. Ne yapıyorlar acaba? Bilmiyoruz. Gerçekten çok acayip. <laughs>